Merhaba, dünkü videomda sizlere patatesli sulu köfte yapmıştım. Bugünkü videomda sizlere tereyağlı pilav yapacağım. Hadi başlayalım. Evet, önceden ıslattığımız pirincimizi süzelim. Şimdi pirinçlerimizi güzelce yıkayacağız. Şimdi sıvı yağ ve tereyağımızı eritiyoruz. Yıkadığımız pirinçleri şimdi kavuracağız. Şimdi tuz ekleyeceğiz. Şimdi pirincimizi iyice kavuruyoruz. Önceden kavurduğumuz pirinçlerimizi 3 bardak sıcak kaynar su ekleyeceğiz. Pilavımızın altını kısıp pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız dinlendikten sonra servise hazır. Evet, şimdi servis edeceğim pilavımızı. Afiyet olsun.